Sinan Yıldızlı 14 Temmuz 1983'te İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ticaretle uğraşır. Evli iki çocuk babasıdır. Şiiri sever, yazmayı sever, okumayı da sever. Yani kısaca Sinan Yıldızlı böyle. Şiire sevdam 12 yaşında başladı diyebilirim. Çünkü ben 12 yaşında okul tatillerinde çalışarak para biriktirmiş ve bir tane daktilo almış bir çocuğum ben. 12 yaşında arkadaşlarım sokakta top oynarken ben ikinci el daktilomu koltuğumun altına alıp bir şeyler yazmaya çalışarak başladı. Ve o gün bugündür adım sahildeki şair olarak kaldı. Ben deniz kenarına gider, bir şeyler karalardım. Mahalleye döndüğümde sahildeki şair hoş geldin derlerdi ve o gün bugün evde, işte, okulda, her yerde sahildeki şair olarak kaldık. Sahildeki şair şiir yazıyor. Sahildeki şair ufak ufak notlar yazıyor. Sahildeki şair aslında birçok insanın yaşayıp anlatamadıklarını, birçok insanın da anlatmaya çalışıp da yaşayamadıklarını yazıyor. Konu olarak daha çok sahildeki şair aşk yazıyor. Aşkı yazıyor, ayrılığı yazıyor, aldanmışlığı, adanmışlığı yazıyor, beklemeyi yazıyor, hasreti, özlemi yazıyor. Sahildeki şair hemen hemen her şeyi yazıyor. Hayal gücü yüksek bir insanım ben. Hayallerimi göz önünde bulunurum. Hislerimle yola çıkıyorum. Hislerim doğrultusunda dediğim gibi yaşayabildiklerim kadar yaşayamadıklarımı da yazıyorum. O yüzden herhangi bir acı yok. Herhangi bir altyapısı yok. Sadece ve sadece ne dökülüyorsa onu yazıyorum. Planı da yok, programı da yok. Evet, beni anlatan şiir olarak kısaca şöyle söyleyebilirim. Ben kim miyim? 1 Temmuz akşamının 14. günüyüm ben. Sancılı bir ömrün ruh yüklenmiş bekçisi, taşeron aşkların gönül tokluğuna çalışan emekçisiyim. Ben kim miyim? Fukara yüreğini her defasında vefasız bir aşka kurban veren gönül yorgunuyum. Acılarla beslenen bir yapım var galiba. Seviyorum kanmayı, seviyorum aldanmayı. Belki de ondandır urbamdaki sevda kırıklıkları. Ben kim miyim? Damla damla umut biriktiren ve umudunu olmayacak kişilere heba eden bir serseriyim. En kötü alışkanlığımdır seni seviyorum diyene ölürüm sana deyip de ölmekten beter olmam. Ben kim miyim? Aşkı, sevdası, umutları ve de hayalleri bir bavula konmuş, taşra kasabanın tren garında unutulmuş kaçak bir yolcusuyum. Ve ben kim miyim? Sevmeyi ibadet bilip gönül mabedimde olmayacak dualara amin diyen bir bedeviyim. Oğlum, aşk karın doyurmaz, senden adam olmaz derdi babam.
Ben babamın adam olamayan oğluyum. Beni kısaca böyle tanıyabilirsiniz. Evet, bu sözleri sana yazdım kitabımızda. Ya kitabım evet Yediveren Yayınlarından yayınlanmakta. İlk kitabım Farkında Mısın? İkinci kitabım Bu Sözleri Sana Yazdım. Kısmet olursa üçüncü kitabımız şu an hazırlandı, çıkmak üzere. Beni Yalnız Anlama. Onda da birçok şiirimiz var. Onda da gönül tellerine dokunacağız. Onda da insanların evlerine, kış akşamlarına, kahvesine yaren olacağız. Evet, bu sözleri sana yazdım kitabımız yaklaşık 238 sayfa. 2017 yılında yayınlanmış bir kitabımız. Dediğim gibi birçok konuda insanlara sesimizi duyurmaya çalıştık. Ses olmaya çalıştık. Kitabımızın kapağı da budur. Geri dönüşler güzel oluyor, çok olumlu oluyor. En çok da zaten hani kendi adıma söylüyorum, en büyük kazancım odur. İnsanların beni bir arkadaş olarak görüp bir şeyler sorması, hocam burada beni anlatmışsınız demesi benim buradaki bütün amacımı yerine getirmiş oluyor. Şimdi evet, günümüzde şiir okuma alışkanlığı yok. Şiir seven kitle de çok az. Ama gelin görün ki bugün dinlediğimiz bütün şarkılar aslında bir şiirdir. İnsanlar şarkı seviyor, şiir sevmiyor. Ama derinine indiği zaman bence herkes her şiire aşık olabilir, olmalı. Ben aslında her şiire aşığım. Şimdi bunları sıralayamam ama yani idol olarak gördüğüm tabii ki büyük üstadlarımız var. Ben kendime idol olarak Can Yücel'i seçmişimdir her zaman. Bunun yanı sıra Cemal Safi rahmetli, Özdemir Asaf, Cemal Süreyya. Hepsine gani gani rahmet diliyorum. Hepsini saygıyla önünde eğiliyorum. Kesinlikle kimse yazmaktan vazgeçmişsin. Kimsenin beğenmesine gerek yok. Çünkü yazdığınız her şey sizin içinizden dökülen duygulardır. Bence genç arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Ben öyle yapıyorum en azından. Denizle konuşsunlar. Önce denizle konuşsunlar. Çünkü deniz onları dinliyor. Ne anlatırsan anlat dinliyor ve saklıyor. Kimseye söylemiyor. Ondan sonra kaliteli yayıncılarla, ki Yediveren şiddetle tavsiye edebilirim. Kaliteli yayıncılarla kendilerini ispatlayabilirler. Kendilerini insanlara lanse edebilirler. Hiçbir şey yapamazsalar bile onlar da benim gibi insanların duygularına tercüman olabilirler. İstesen hani ben şiir yazacağım diyerek şiir yazamazsın. O ilham sana gelmedikten sonra sabaha kadar da otursan tek kelime, hatta bırak kelimeyi adını bile yazamazsın. Onun için o ilham çok şart. İlham olmayınca şair olunmuyor. Ben ilhamın ilahi bir güç olduğuna inanıyorum. Adı üstünde zaten. İlahi bir güç o an o duygunun yoğunluğunu düşünüyorum. O bence o cemre olarak düşüyor da biz onu göremiyoruz. O an geliyor, beynimizin bir yerine, noktasında yer ediyor. Çırpınamıyorsun, nefes almaya çalışıyorsun, kurtulamıyorsun. Bu sefer kağıda dökeyim diyorsun. O zaman şiir oluyor işte. Ben 12 yaşında karalamaya başladım. Hani belki komikti. Hani ben arkadaşlarım top oynuyordu sokakta. Birdir bir oynuyordu, seksek oynuyordu.
Ben bir şeyler yazmaya çalışıyordum. Çünkü karşı koyamadığım bir içgüdüyle kendimi yazarken buluyordum. Bu dediğim gibi hayatım boyunca da böyle devam etti. Askerde şiir yarışmalarına katıldım, dereceleri aldım. Atatürk Haftası nedeniyle yapılan yarışmalarda birinci oldum. Bu benim için en büyük ödül. Yani insanların beğenmesi bir yana, bir şeyler katabilmek, bir şeyler ortaya çıkartabilmek benim için anlatılmaz bir duygu. O yazdığım her şiiri önce Deniz'le paylaşıyorum. Hem de havaz havaz. Ondan sonra tabii ki yakın arkadaşlarımla. Bugüne kadar olumsuz hiçbir tepki almadım ki en büyük kuvvetim de en büyük gücüm de zaten çevremin arkamda olmasıdır. Çünkü takdir edersiniz ki bir toplumu oluşturmak önce yanındaki, yani güçlü kılmak yanındaki çevresine bağlıdır. Çevre seni güçlü tutabiliyorsa, kendine güçlü hissetmeni sağlayabiliyorsa seni kimse yıkamaz. Eleştiriye de açığız. Olumlu ya da olumsuz her türlü eleştiriye açığız. Oluyor. Yani ya bu devirde böyle aşk mı kaldı? İşte yazıyoruz mesela. Ya bundan hepsi hava civa, lafta, böyle seven yok, böyle seven mi bulunur gibi cümleler alıyoruz. Bu da toplumun eksikliğini aslında bize hissettiriyor. Aynı zamanda malzeme de çıkartıyor. Onun üstüne de yazıyoruz bu sefer. İnsanların duygularına tercüman olabilmek de benim için bir görevdir, bir vazifedir. Çünkü konuşamayan birçok yüreğin sesi olmak bana mutluluk vermiştir. Bu gaye açısından yazıyorum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. İnsanlara arkadaş olmaya çalışıyorum. Ben mutluyum. Umarım onlar da mutludur. Şu an bir roman çalışmamız var. Yine Yediveren yayınlarıyla. Çünkü biz bir aileyiz. Bir roman çalışmamız var. Kısa süre içinde onu tamamlayıp tekrar okurlarımıza, dostlarımıza konuk olacağız. Geçiş zor bir geçiş. Çünkü evet, roman yazmak şiir yazmak kadar kolay değil. Gerçekten şiir yazmak, kendi adıma söylüyorum, nefes almak gibi bir şey. Ama romanda öyle değil. Romanda öyküyü koparmaman lazım. Çünkü öyküyü ben yaşayarak, hayal ederek yazdığım için koptuğum zaman bir daha başa alıyorum. Bir daha başa alıyorum. O yüzden süre de uzuyor. Ama herkesin beğeneceği bir romanla geleceğim inşallah. Gerçek anlamda her ailenin, anne ve babanın kızlarına okutması gerekecek bir roman olarak nitelendiriyorum. Çünkü roman karakterlerimizden, kahramanlarımızdan Sevda isminde bir kızımız var. Ve Sevda gerçek anlamda sadece tek başına doğmuş, tek başına büyümüş bir kız olacak. Ayaklarının üzerinde durmaya çalışan bir kız olacak. Tabii ki talihsizlikleri olacak. O da bu romanın kahramanı yapacak onu. Herkese şiir tadında keyifli, kocaman bir ömür diliyorum.